Alalım istersen.
<laughs> Elbisem hiç uygun değil ama çok güzel ya. Dış ses, ben karar vereceğim. Seninle birazdan görüşelim mi?
Kasada buluşalım o halde bir ben.
Çantamı ve ayakkabımı da mükemmel kombinimle birlikte tamamladım. Hemen bir takı da alacağım. Şöyle 3 sallantılı bir tane gold küpe düşünüyorum.
Diğer kızlar gibi bugün de seni aksesuar seçerken rahat bırakacağım Rabia. Sen seçimini yap, biz Ferda Nur'un yanına gidip geleceğiz.
Evet dış ses, aksesuar seçimlerimi ve çanta seçimimi yaptım. Onları şimdi teslim alıyorum ve alışverişimiz bitiyor.
Alkışlıyoruz seni.
Şak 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 şak. Ya çok güzel. En çok bana yakışırdı zaten. Teşekkür ederim deyip gidiyormuşum.
Seçtiğin aksesuarlara ne kadar ödüyorsun Ferda Nur?
Toplamda 150 TL.
Bütçeni tamamıyla harcadın sanırım.
Bütçemi tamamıyla harcadım. En güzel, bana göre en iyi parçaları seçtim ve beğenileceğinden gerçekten çok eminim. En ufak bir olumsuz bir şey görmüyorum. Bu hani acaba eleştirilir mi dediğim hiçbir şey yok üzerimde. Bu yüzden kesinlikle şampiyon benim dış ses.
Ödemeni yaptıktan sonra buluşma noktasına gidelim o halde.
Gidelim.
Şu seçtiğim çanta ve ayakkabının fiyatı ne kadar?
800 lira.
Bir şey diyeceğim. Bugün final günü. Ufacıcık bir ikramımız olur mu?
Sadece 500 liraya kadar indirebiliyorum.
Oley! Dış ses 300 TL indirim aldım. Son kez söylüyorum. 2,5 lira indirime sevinen ben. 300 TL indirim aldım. Huhu!
Final gününe yakışır bir indirim oldu gerçekten.
Çok sağ olun. Çok güzel bir alışveriş oldu.
Başarılar dileriz.
Sağ olun. İyi çalışmalar.
Hoşça kalın.
Sen ne durumdasın Özde?
Artık son parçamı alıyorum. Biraz da hüzünlendim şu an.
Neden hüzünlendin?
Ya çünkü bir daha böyle bir şey yaşayamayacağım. Tuhaf.
Çantanı da bu mağazadan aldın sanırım.
Evet, onu da artık göstermeyeyim. Podyumda sen gör. Ne kadar çanta ayakkabı?
Yarışmacı arkadaşlarına bir mesaj vermen gerekirse ne söylemek istersin?
Kızlar, yani doya doya modada yarışan, şu an beni evinde çekirdekle, belki sodayla izleyen kızlar. Doya Doya Moda'nın son gününde son final alışverişi o kadar güzeldi ki. Tabii bunu ancak izleyince, yani şu an anlayabiliyorsunuz. Oturduğunuz yerden anlayabiliyorsunuz. Halbuki üzerimden ne algılar yaptınız, neler neler dediniz, ne hazır kombin giydiğim kaldı, ne bu evde bir fikrimin olmadığı kaldı. Neler neler, ah şu an hatırlayamıyorum bile o kadar ithamlar. Ama ne oldu? Şu an All Star'da belki bugün birinciliğimi izlerken siz, bense alışverişimin son parasını ödüyorum.
Ödemeyi yapıp çıkalım mı artık?
Teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Alışverişini tamamladın mı Rabia?
Alışverişimi tamamladım. Hayatımın en güzel alışverişini geçirdim. Büyük finale doğru son 1-2 saat kala. Yani siz bunu izlerken ben şu anda podyumda oluyor olabilirim. Olmuyor da siz bunu izlerken ben nerede olacağım <laughs> bilmiyorum.
Ay beynim gitti. Çok güzel gerçekten. Kıyafetim, aksesuarım, çantam, her şeyime bayıldım. O 50 bin lirayı da almaya geliyorum. Podyumu inletmeye gidiyorum. Hazır mısınız?
Önce buluşma noktasına gidelim istersen.
Evet ama önce kızların yanına. Ondan sonra podyumu inletirim. <laughs> Ben ya çok heyecanlı.
Alışverişin bitti mi Ferda Nur?
Dış ses gerçekten çok stresli ve çok yorucu bir gündü. Aynı zamanda çok keyifli bir gündü. Her şey gerçekten tam içime sindiği gibi oldu. Bu yüzden inanılmaz mutluyum. Umarım sonuçta içime siner diye düşünüyorum. Şimdi toplanma noktasına gideceğiz ama ay çok duygusalım ya. Ben bile duygusallaştım şu an düşün. Daha da duygusallaşmadan kızların yanına gidelim.
Alışverişin bitti mi bir ben?
Evet, alışverişim bitti. Son alışverişim de çok güzel oldu. Her günkü gibi muhteşem geçti. Bu eve geldiğimde hep söylediğim bir şey vardı. Giderken de söylüyor olacağım. Şampiyon olmaya geldim. Ne kadar İzmir kadınlarının ve hanımefendilerinin tarz olduğunu göstermeye geldim. Bugün de en güzel kapanışımı, alışverişimi yaptım. Kendime çok güveniyorum. Çok büyük emek verdim ve bu emeğe değecek şekilde taçlandırarak bitiriyorum bugünü.
Buluşma noktasına doğru gidelim o halde.
Hadi Miniko, kızım göster onlara İzmir bombanın gücünü. Bunlar Miniko pozuları.
Buluşma noktasına doğru gidelim o halde. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yorgun görünüyorsunuz.
Çok
Çok evet.
Canla başla savaştık bugün.
yoruldum.
Ve hava çok sıcak.
Gerçekten en yorucu alışveriş. Hem stres hem sıcak hem yorgunluk.
Hem heyecan.
Aynen her şey zirvedeydi.
All Star finali için kombinleriniz hazır mı?
Hazır.
Hazır.
Podyuma bomba gibi düşeceğim.
Mükemmel.
Canım sende de bu alma özellikleri falan olmuş. O bomba İzmir bomba herhalde dilin sürçtü.
Canım bir şey düşerse yıldırım düşer bu eve.
Yok, bugün farklı bir versiyonu.
O bomba anca elinizde patlar
Bomba düşmez.
Onun paraları çoktan yapıldı Özdeka.
sizin, göreceğiz.
Ya öyle mi?
Podyumda görüşelim.
Defalarca kafanıza düştüm.
İyi olan kazansın, hadi bakalım.
Şampiyonluk heyecanı için doya doya moda villasına gitmeye hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi gidelim.
Heyecanın dorukta yaşandığı backstage'de bugün Türkiye'nin en şık büyük beden hanımefendisi seçilecek.
Doya Doya Moda All Star'ın büyük finaline saatler kaldı. Hatta dakikalar kaldı. Kızlar Nişantaşı'ndan en güzel kombinlerini alarak jüri karşısında eksiksiz çıkmak için burada hazırlanıyorlar. Hiç hızı kesmeden, hiç heyecan düşürmeden bir benle başlıyorum. Ne yapıyorsun?
Sinan tırnaklarımı yaptırıyorum. Bir tane eksiğim vardı. Çok coşkuluyum şu an. Neden böyle sen böyle konuşuyorsun diye böyle konuşuyorum. Tek parmağım inanılmaz bir gün oluyor. Kalbim ağzımda atıyor ama tırnağım yoktu. Hanımefendi sağ olsun tırnaklarımı düzeltiyor.
Tırnağım yoktu ne ya?
Jüri dedi ki en ufak bir detay bile şampiyonluğunuzu elinizden alır. Bu yüzden mi tırnaklarını yaptırıyorsun?
Aynen öyle, tırnaklarımdan en sevdiğim olan küçük parmağımın tırnağı yoktu. Serçe parmağımın. <laughs> Çok seviyorum şu an her yerimi. <laughs> Çok heyecanlıyım. <laughs> Onu yaptırıyorum. Bakalım ne olacak.
Bir ben yaklaşık 1-2 saat sonra bu podyumda belki de şampiyon sen olacaksın.
Belki de değil, şampiyon belli. İkinciyi konuşalım.
Her kime sorsam bugün şampiyon belli diyor.
Gerçekten komik.
Bir ben tırnağını yaptıra dursun, bir yandan makyaja başlamış bir Ferda Nur var. Bugün kaç tane konsept dışı var desem?
Bugün net bir kişi konsept dışı, o da
<laughs>
olabilir, evet.
Ya yavaş.
Ferda Nur eksiksiz jüriyi etkilemek için bugün en iyi haline çıkmak için şu anda.
Evet, şu anda makyajımıza başladık. Bugün de tabii ki makyajımı sadece Faruk'a emanet edebilirdim. Çok teşekkür ediyoruz kendisine de katıldığı için.
Rica ederim.
Çok heyecanlıyım.
Bugün alışverişin nasıl geçti?
Bugün alışverişim çok heyecanlı geçti. Bayağı heyecanlıydım. Zordu biraz daha, bilmiyorum.
Bugün sence nasıl geçecek?
Bugün Özde'nin yıkılışını ve benim şampiyon oluşumunu izleyeceğiz. Çok hararetli geçecek, podyumdan ateş çıkacak bugün. Net.
Bugün Özde'nin yıkılışı derken Özde de cilt bakımında sanırım.
Evet.
Evet, çünkü en önemli şey nedir Sinan?
Cilt
Tabii ki de
Kesinlikle.
parlayacak.
parlayacak. Ben de dedim ki önce makyaj öncesinde şöyle bir cildimi parlattırayım. Sağ olsunlar. Başladık biz de.
Senin bugün alışverişin nasıl geçti? Nasıl bir kıyafet aldın?
Gayet keyifli geçti. Her zaman ne giymesi gerektiğini bilen bir yarışmacı olduğum için yine finalde de en güzel kıyafeti seçtim.
Finale böyle dakikalar kala ne hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım çünkü şampiyon olacağım gün geldi, çattı. Bunun heyecanı da içim içime sığmıyor şu anda. Ciddi anlamda stres, heyecan, hepsi tüm duygularım birbirine karıştı.
Bugün bir final coşkusu, bir heyecan.
Evet. Evet.
Son böyle merak ediyorum neler hissettiğini böyle tek kelimeyle anlatabilir misin?
Anlatamıyorum. Ölüyorum anlasam diye. <laughs> Gerçekten çok heyecanlıyım ve içim içime sığmıyor. Bir an önce şöyle makyajım falan bitsin ve kıyafetimi giyineyim. O yorumlanma anı geçsin istiyorum. İsmim söylensin istiyorum. Ve şu an vakit hızlıca aksın istiyorum. Ben ne kadar hızlı aksın dedikçe vakit akmıyor Sinan. Bugün vakit geçmiyor.
Bugün bu 4 kişiden birisi büyük ödül tam 50 bin liraya alacak.
Evet.
Artık kısmet.
Ben alacağım.
Birisi tırnak, birisi makyaj, birisi cilt derken Rabia orada uyudu
İkinciyi konuşalım.
<laughs> Sinan!
kaldı. Yani bilmiyorum ne olacak. Bugün alışverişin nasıl geçti?
Alışverişim aşırı heyecanlıydı. Çok stresliyim zaten. Şu anda da böyle kitleniyorum. 5 dakika sonra kitlendiğimi fark ediyorum yani. Böyle gitti bende yine hatlar.
Saçlarına bakım yaptırıyorsun galiba.
Tabii ki saçlarımın biliyorsun ki daha parlak durması için bir şeyler yap. Ne yapıyoruz saçıma bu arada?
Saçlara yazın yorgunluğunu gidermek için lif bakımı yapıyoruz. Çok fazla fön çekildi, çok fazla havuz gördü.
Evet. Ne çekti bu saçlar?
Hem kloru atmak için hem de saçı daha parlak yapmak için lif bakımı yapıyoruz. Lif bakımından sonra da finale uygun çok romantik bir topuz yapacağız.
Topuz mu?
Oo, kıyafetle ilgili tiyolar verilmiş.
Aynen.
Arkadaşlar buradan bir topuz tiyosu Yakaladım.
Açık bir topuz olacak yani az koyu
Topuz. Vallahi benim de haberim yoktu, şu an öğrendim. Topuz yapıyormuşum.
Aynen.
Kıyafetiyle ilgili bilgi verdi mi?
Çok hafif ben bir duydum.
Peki saç modeline kendisi mi karar verdi yoksa size mi bıraktı?
Ortak karar vereceğiz saç modeline de. Ben şimdi nasıl ne tarz bir topuz yapacağımı söyledim ama tam daha netleştirmedik. Mesela onu daha düz yapıp daha natürel de yapabiliriz. Daha dalgalı yapıp finale uygun da yapabiliriz.
Büyük finale birazdan podyuma çıkacaksın. Neler hissediyorsun merak ediyorum.
Hafta başından beri söylediğim şey sadece stresli oldum ama kendime de güveniyorum. Bugün fark yaratacağıma inanıyorum. Zaten riske girdim. Bu riskin faydasını da podyumda alacağım. Tabii ondan öncesinde saçla makyajla böyle en ufak detay bile çok önemli. Yani şu tırnağımın şu rengi bile çok önemli. O yüzden hiçbir şekilde fire vermeden o podyuma tam bir şekilde çıkıp artık şu hak ettiğim şampiyonluğu almaya gideceğim.
Peki tırnağımın boyası bile çok önemli derken bu final günde risk almana değecek mi?
Şimdi şöyle, ben zaten hep söylüyorum, riske giren bir insan oldum. Hiçbir zaman garantici olamadım. Final gününde de kendi karakterimin dışına çıkmadım. Yine bir riske girdim. Ama bu sefer bu riskin bana şampiyonluğu getireceğini bildiğim için içim çok rahat.
Valla kızlarımız hazırlanıyor. Birisi tırnak, birisi makyaj, birisi de <laughs> Özde de cildine yapıştırdığı üzere maskesini avokado.
Sinan şu an ne gibiyim biliyor musun? Hani telefonda diyorlar the person you have got is busy now, try again later gibiyim. Şu an var ya ismimi sor, soy ismimi söyleyemem.
Birden bana benzedi şu anda.
Yani neymiş bu ya, böyle mahvoldum.
<laughs>
Jüriyi etkilemek için kıyafetin dışında bir şeyler hazırladın mı?
Tabii ki de.
Finalde de şov yapmazsın be kardeşim, abart.
Yok artık.
Her an bir şov gelebilir.
Artık her an gelebilir.
Rabia, beklediğin bir şey mi var ya da duyduğun bir şey mi var?
Hayır, finalde kıyafetimizi giyeceğiz, çıkacağız. Performans mı kaldı? Şarkı söylemeye mi başlayacak yani, ne artık?
Rabia bilemezsin, ben şovların kızıyım biliyorsun.
Artık geçti. Ah.
Aha. Aman Allah'ım.
Bu başındaki tacı merak ediyorum.
Yani okuyabiliyor musun Sinan?
Böyle birazcık evet star.
Of tonight diyor. Yani diyor ki gecenin yıldızı hak ettiği yerde şu anda.
Vay.
Tabii.
Bir ben onu birinci olamazsan birinciye hediye edersin artık.
<laughs> Tabii ki daha hayır, birinci olacağım. <laughs> Kendime aldım.
Diyelim ki olamadın bir ben. Dünyanın bin bir türlü hali var. Verir misin bana?
Bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum.
Arkadaşlar zamanınız çok az. Birazdan podyuma çıkacaksınız ve dördünüzden birisi bugün burada en önemlisi Doya Doya Moda All Star'ın büyük bedeninin en güzel giyinen kadını seçilecek. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Hazırız. <laughs>
Rabia, bir ben sen uyandın mı?
Öleceğim.
Hazır mısın?
Hazırım ben.
Rabia uyandın mı?
Ben uyanmakla kalmadım. Şu anda böyle doğuştan sanki şampiyon olmak için doğmuşum gibi hissediyorum. Artık sadece podyuma çıkma vaktim.
Ay maskem var, gülemiyorum vallahi billahi ya.
Podyumda gülersin bol bol ama ağlamalı gülmeli.
Göreceğiz canım.
Arkadaşlar dakikalar sonra podyuma son kez çıkıp jüriyi etkileyecek. Hatta içinizden birisi Doya Doya Moda All Star'ın en tarz giyinen kadını seçileceksiniz. Daha fazla sizin heyecanınızı bölmeden sizi uzman arkadaşların ellerine bırakıyorum ve belki podyum öncesi son bir daha sizinle görüşebilirim diyerek yanınızdan ayrılıyorum.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Doya Doya Moda All Star'ın finali için geri sayım başlıyor.